Evet arkadaşlar, bugün kanalımın ilk videosu ve kanalımın ilk videosunda bu kanalda Minecraft videoları gelecek. Burası benim sığınağım. Bugün bu sığınakta zombilerle savaşacağım. Şu an inşallah yoklardır. Şuradan bir geleyim. Aa, ben buraya Dur. Sen kapan. Şuradan yapacaktım. Ah, tamam. Şu anlık bir şey karşılamadı beni. Ben buraları kapattım. Eğer kuzenlerimle savaş yaparsak diye de. Şurada bir de var mı? Çünkü burası oda gibi. Heh. Arkadaşlar bak, burada mı kalayım? Bir yer daha var. Keşke küreği alsaydım. Ben zombiler geldim mi göstereceğim. Tamam. Yoksa arkadaşlar burada mı kalayım? Dur. Ah, burada ışık varmış. Şuradaki ışığı kapat. Zombilerin doğması için. Yoksa burada mı? Oğlum ben salak mıyım? Ben ama burada kalmayacağım çünkü yatağım falan yok. Daha zor olsun diye. Burayı bile kap... Ananı sikeyim. Tövbe tövbe dur. Ananın... Ne seçildi o? Neyse. Zaten buraya gelmeden önce ben bayağı bir sövdüm de. Şöyle. Zombiler çıkana kadar arkadaşlar ben şey yapacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu sefer bak gördüğünüz gibi zombiler doğmuş. Bakalım gece mi? Ama doğru, yanımda canavarlar var. Çok doğru. Bu sefer kürek yaptım. Bir kere yukarı çıktım arkadaşlar. Çıkmam lazım çünkü. Şöyle yapacağım. Şu toprakları kırayım. Şöyle yapayım. Bakalım buradan gözükmüyor arkadaşlar. Evet, orada. Arkadaşlar buraya çekersem onu.
Evet. Bazı zombiler beni gördü ve geliyor. Kapattım. Ay, toprak nerede? Burada. Ananı avradını. Vurdular. Hadi bakayım şimdi vurabileceğin mi? Rahmetli puştu. Ha, kendisine dedi aman avradım. Salak. <laughs> Salaklar. Herkes kavga ediyor. Amına koyduklarım. Şimdi ben buraya arkadaşlar sığınağı yaparken şa şalterleri de koymuştum. Tamam, çalışıyor arkadaşlar. Onun <laughs> ben böyle yapmıştım. Geliyorlar ona. Şu an aha orada ama gelmedi. Ananı. Şu yatakta. Ananı! Lan ne oluyor? Ananı avradını. Keçimi öldürdüler. Neyse bu sorun değil. Ananı sikeyim senin. Oy puşt. Ay orospu çocuğu. Creeper. Oğlum bu creeperlar çok kötü ha. Tamam hadi hadi şimdi edin. Hadi şimdi edin ateş. Amına koyduklarım. Ya su da çıkmış he salak. Oğlum keçiye ne ateş ediyorsunuz? Ananın. Burayı keselim arkadaşlar. Ananızı sikeceğim sizin. Bekleyin, öldüreceğim oğlum sizi, öldüreceğim. Salaklar. İneklerimi ateş ediyoruz çocukları ya. Oğlum senin de ananı, senin de ananı toplu toplu sikerim o. Ay. Lan bu da daha yukarıdan ateş ediyor. Yukarıdakiler ateş ediyor. Burayı Arkadaşlar tekrar geldim. Burayı düzenlemek için yarım saat uğraştım.
Bunlar hala burada. Elimdeki topraklarla yaptım. Bir de son bir tane kaldı demir kapıda. He iki. İşte. Şalteri de yaptım. Elimde biraz taş vardı. Onları kullanarak odun da vardı. Şu canım da olsun o. Buraları da unuttum. Toprakla yaptım. Nasıl yıkılmıştı ya? Nasıl yapmıştım orayı? Hiç hatırlamıyorum. Ama burayı girişini hiç kimse bilmiyor benden başka arkadaşlar. Canım dostum hadi artık ya. Keşke okum var ama yayım yok. Yayım olsa var ya. Analarını sikerim de uzaktan uzaktan. Aha ben şurayı kapatmıştım. Ana amına koyayım seni. Aha. Aha. Salak. Hadi kendine gelsin şimdi. Dur hadi. Oha değdiremiyor lan. Hmm. Allah kırılacak gibi. Anasını siktiğim bir ortalığında. Oh geber böyle. Bak bak bak. Bak bak bak. Oğlum şu oklara bak. Sus karı. Oğlum var ya, zombilerle gün geçirmek ne zormuş be. Anlaşamıyoruz ya uşaklarla. Oha buradakilerin hepsini temizlemişim. Ne oldu? Dışarıdan mı bakıyorsunuz artık? Salem mi sizi? Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Uuu. Ananı sikeyim. Ay, yine öleceğim diye. Şimdi ya küfürbaz biriyim de. Aha orada orada geliyor amına kodum çocuk gel. Ananı bak. Sen gelme sen. Sen çok çocuğusun. Arkadaşlar on dakika oldu mu videoyu bitireceğim.
Ay patlama. Patlama amına. Nasıl salak öldü o. Amına siktim. Oo, yirmi şey olduk lan. Amına kodum, sen nasıl vurdun duvardan beni? Bakalım daha var mı it? Bir an şurada şey var sandım ha. Lan şurası ya, bok gibi duruyor. Ananı sikeyim, böyle de olmuyor. Böyle yapsam, böyle yapayım. Ananı sikeyim. Lan sen nereden çıktın? Oğlum bunlar nereden çıktı? Yoktu bunlar. Oğlum. Yoktunuz ya lan. Vay amına koydum, iki dakikada. Nasıl doğabiliyorsunuz? İşte. Arkadaşlar bir dakika müsaadenizi isteyeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bu amsiktiklerim burada mı? Sanırım burada amına. Saniyede bir ananı siz doğuruyor mu? Ananı sikeyim, Creeper var. Ananı. Ananı sikeyim, Creeper'ları var. Yarra yerim ben. Creeper'ları ver lan. O Creeper var ya. Yapar hepimize. Ananın amconu sikeyim. Geliyor yeşil kafa. Yeşil kafa geliyor, yeşil kafa. Amına kodumun çocuğu. Orada mı kaldı? Fındıkım. Hmm, yarrağımı ye. Ya oğlum benim canım niye az lan? Korkuyorum ya. Şu Creeper'dan çok korkuyorum hele. Şuradan bir çıksa. Çıktı. Çıktı ananı sikeyim. Uy amına kodumun çocuğu orada. Ananı sikerim senin ha. Ya oğlum hiç de barut vermedi. Ben bir tane öldürmüştüm şunlardan. Amına kodumun çocuğu barut da vermiyor. Hele bir patlat ananı yatakta sikerim seni. Hah, geber git işte.
Ya yine barut vermedi. Barut ver bari. Yapıyor abiniz. Kalk. Gel lan buraya. Ha, amına kodumun çocuğu. İyice yarrağını sardın değil mi? Amını sikeyim ama sizin amınızı sikeyim. Tarlamı siktiler. Sizin amınıza koyayım. Arkadaşlar video burada bitti. Daha ne çekem amına kodumun çocuğu daha geliyor. Ananı sikeyim, videoyu kapatamadım senin yüzünden. Orospu çocuğu seni var ya toprakla gebertirim. Ananın amını sikeyim. Bir tane koysam. Oğlum ölmüyor amına. Toprak sıfır can götürüyor arkadaşlar. Burada.